Son yıllarda boşanma davalarında ciddi bir artış yaşanıyor. Artan hayat pahalılığı, geçim sıkıntısı ve maddi sorunlar çiftler arasındaki ilişkileri olumsuz etkiliyor. Bu durum evliliklerin yıpranmasına ve boşanma sürecinin hızlanmasına yol açıyor. Özellikle son dönemde boşanma taleplerinin çoğunlukla kadınlardan gelmesi dikkat çekerken, çiftlerin karşılıklı anlayış ve sabır sınırlarının zorlandığı bu süreçte boşanma artık daha sık başvurulan bir çözüm haline geldi. Avukat Serdar Fatih Öner, geçim sıkıntısı yaşayan çiftlerin sorunlarla baş etmekte zorlandığını ve bu durumun tahammülsüzlüğü artırarak boşanma sürecine zemin hazırladığını ifade etti.
Boşanmaların artmasının ilk ve en önemli sebebi şu anda ülkemizde yaşanan bir ekonomik kriz ve enflasyon sonucunda insanların bir geçim derdi ve sıkıntısı yaşaması yatıyor. Bizim de karşılaştığımız olaylarda insanların bu stres sonucunda eşleriyle birbirlerine karşı bir tahammülsüzlüklerinin oluştuğunu ve birbirleriyle anlaşamadıklarını görüyoruz. Boşanmaların altında yatan ilk neden ülkemizde yaşanan ekonomik kriz ve enflasyon.
Boşanma davası açmanın belirli masrafları olduğuna değinen Öner, çekişmeli ve anlaşmalı boşanma davaları arasındaki farklara da dikkat çekti.
Bir boşanma davası açmanın masrafı 4-5 bin lira civarında mahkemelerde dava açma ücreti. Bunun yanı sıra tabii avukatlık ücretleri, vekalet ücretleri, gidip gelmeleri, tanıklık ücretleri gibi durumlar da ortaya çıkıyor. 50-60-70 bin liraya kadar uzanan bir ücret tablosu ortaya çıkıyor. Anlaşmalı boşanma, eşler kendileri aralarında bir protokol düzenliyorlar. Nafaka, tazminat gibi konularda anlaşarak bir anlaşmalı boşanma davası açabilirler. Bu hem maliyet açısından hem de zaman açısından çok daha avantajlı ve çok daha faydalı. Ancak eşler kendi aralarında zaten anlaşamadıkları için, boşandıkları için genellikle çekişmeli boşanma sürecine giriyorlar. Çekişmeli boşanma süreci maliyet olarak daha fazla sürüyor. Artı olarak da zaman olarak daha fazla zaman alıyor.
Boşanma taleplerinin çoğunlukla kadınlardan geldiğini ifade eden Öner, bu durumun ekonomik krizle bağlantılı olduğuna işaret etti.
Kadınların daha fazla boşandığını söyleyebiliriz. Kadınlar genellikle ekonomik krizi daha fazla gören taraf olabiliyorlar. Bu nedenle de kadınların daha fazla boşanma isteklerinin olduğunu söyleyebiliriz. Tabii boşanma davalarında genellikle erkeklerin daha fazla kusurlu olduğunu da yaşadığımız tecrübelerle gördüğümüzü söyleyebiliriz.
Boşanmayı düşünen çiftlere çeşitli tavsiyelerde bulunan avukat Serdar Fatih Öner, dikkatli ve bilinçli hareket edilmesi gerektiğini vurguladı.
Bir kere yapan hep yapar ve özellikle dikkat edilmesi gereken husus, birincisi aldatma, ikincisi de fiziksel şiddet. Bu ikisi oluştuğu andan itibaren geri dönüşü olmayan bir yola giriliyor. Bizim söyleyebileceğimiz tek şey bu noktada insanlarımızın, vatandaşlarımızın dikkat etmesi ve bu iki türlüsüne de denk geldiklerinde geri dönüşü olmayan bir yola girildiğini bilmeleri.
İnanılmaz işlerde.